Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu olan Minecraft Survivor'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün yepyeni bir seriye başlayacağım. İlk videom, ilk serim yani. Hemen bir dünya oluşturalım. Dünyadan GS koydum. Başlangıç haritası. Koordinatları göster. Çok oyunculuğu, hileler. Arkadaşlar fazla hile kullan. Diyeceğim de Advanced Record yapacağım. İleri etkinleştir. Advanced Record'unu yapacağım arkadaşlar yani. Oluştur diyelim hemen. Genelde gelelim. Oluştur diyoruz. Bu arada arkadaşlar eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın kesinlikle. Hemen ilk bölümü çekelim. Güzel bir yerde doğduk sayılır. Hocam ben bunu kapatacağım ya. Harbiden de kapatacağım ya. Yani ekranda bozukluk olmasın diye şu anda şu ortadaki tuşu kullanıyorum. Hani ekran video daha güzel olsun diye bunu kullanıyorum. Hemen speedrun gibi. Ne boş bir yerde doğdum ya. Lan köyle başladık. Ben köy şu anda yeni fark ettim arkadaşlar. Ben şurada 16 tane kazalım. Önce bir kılıç, balta, kazma, kürek. Okey. Şunu attım ben. Denemekten zarar yok bence arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Bomba baba.
Hemen köye gidelim, birazcık yağmalayalım. Base yeri bulsam iyi olur. Base yeri bulup video sonlandırırım. İkinci bölümde de evimizi kurarız. Abicim saman balyası var mı ya? Selamünaleyküm abi. Nasıl atıyor? Pardon, vallahi billahi istek yapma. Vallahi billahi. Vallahi yanlışlıkla vurduk ya. Tam adamın evine giriyoruz. Ekmek çıktı. Yüz güzel yani. Açmışız. Selamünaleyküm abi. Bir şey yaramıyor. Dan dan da da dan dan. Taş yok mu taş? Taş var mı arkadaş? Bana bayağı bir yeter. Ben en azından hayvanları öldürmek zorunda kalmam. Bu arada arkadaşlar yemin ediyorum şu anda yani benim gibi titiz insanlar şu anda tilt oluyor. Şu anda Minecraft'ın en önemli şeyini aldık. Abicim bu ne şans. Kova buldum ya lan. Minecraft'ta yatak önemli. İlk bölümde ev yapmayacağım. Hatta küçük bir barınak yapmayacağım. Yatak lazım ilk başta. Köy bulmamız iyi oldu. Hem yatak hem yemek ihtiyacımız giderdi. Bu arada arkadaşlar eğer başka oyun videosu çekmemi istiyorsanız lütfen gerçekten de söyleyin. Yani oynayabilirsem çekerim. %100 bu arada. Yani oynayabilirsem çekerim arkadaşlar. Güzelse oynayabilirsem çekerim zaten oyunu. Güzel toplayalım. Golem abi. Nasılsın abi? Nasılsın abim? Abim.
Abicim gitme ya. Ama bak bunu da yapmazsın abi ya. Abicim bunu da yapmazsın ya. Abicim bana dan dan da da dan dan. Golemimizi de kestik. Kestik de ellerinden öptük. Şu son soğan balyalarını da alalım. Şuradan gelmiştim. Hemen şu taraflara doğru gidelim. Belki güzel bir yer bulurum. Bu arada yani arkadaşlar Minecraft'ın mesela birkaç tane modu var. Ada versiyonu var. Bir de tek blok versiyonu var. Yani onları da çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın yani. Çekerim bu arada, zahmet olmaz yani. Abicim gerçekten de bulmuş olamam ya. Ciddi misin? Bu arada %3 ne gördüğümü şu anda kimse görmedi. Baktığım yönü şu anda görüyor musunuz arkadaşlar? Ben buranın koordinatlarını alırım. Sınırsız totem farm, sınırsız totem farmı yaparım ben. Bu arada arkadaşlar harbiden aşırı güzel bir başlangıç yaptık. Hemen şöyle bir esas alayım. Ekran görüntüsü diyeyim. Tamam, aldım şu anda bir esas. Oraya gidip bir hem yağmalayalım. Hem de bir tane SS alacağım. Doyduk. Yemiyor şu an. Abicim bu arada şurada bir şey gördüm.
Aga be. Orada olsa pes yani portal falan. Portal sandım. Siz anladınız işte, bazen dilim sürçüyor olabilir yani. Ondan kusura bakmayın gerçekten. Basım şu anda az mı geliyor çok mu geliyor farkında değilim. Şuradan hemen hadi hadi al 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 al. Al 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 al. Abi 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 vallahi biles. Diyorum kaçsana. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Aman. Aman aman aman. Öldür lan, öldür ya. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.